Üç kişiye aynı anda hareket yapabilir misiniz?
Yaparsın da her
Şöyle, biri karşınızda, biri sağda, biri solda. Aynı anda bir saniyede üç kişiye hamle.
Şimdi ona da hazırlıklar olur değil mi?
Bir tane sorun zaten hocam.
Şimdi
Var mı hocam?
mesela gel bakayım.
Bir cephe, bir sağ, bir sol.
Bak şimdi üç kişi. Mesela bak.
Aynı anda eş zamanlı tek saniye.
Bunda olmaz. Bak bunda olmaz.
Niye olmaz hocam?
Bunda olmaz. Evet, filmlerde görüyorsun olur. Gerçekte olmaz. Şu mesafede olur.
Biraz daha yaklaşsak.
Bu mesafede de olur. Aynı anda olmaz.
Biraz daha yaklaşsak.
Ama buradaki strateji şudur. Burada kıyıdan alırsın. Bak şimdi uzaklaştı. Çok mu tehlikeli? Hayır, uzakta. Esas bu. Böyle gelirse. İki tanesi o kadar tehlikeli olmamaya başlar. Olay burada gelir. Bununla çok sert bir diyelim atak yaptım. Çok sert bir vuruş yaptım. Bak indirdim, bak karşı tarafta eksiliyor. Kontrollü. Bunu da indirdin diyelim. Artık üç kişi değil de iki kişi. Ama o iki kişiyi de ne yaparsın? Gene karşına alırsın. Şöyle karşına alırsın. Ortasına halkaya girmezsin. Bu çok uyanık çıktı. Halkaya almak istiyor. Bunun etrafına geçersin. Bunu alırsın, uzak kalırsın. Bir an önce Muhammed gelmeden ne yaparsın? Hemen buna bir gir. Bak şimdi sana teke tek kal. Yani demek istediğim kıyılardan başla. Kıyılardan.
Yakında ne yaparsınız hocam? Yakın mesafede oldu. Üç kişi aynı anda.
Şimdi çok yakınsa, şöyleyse, gel bakayım.
Şimdi çok yakın oldu hocam. Çok yakın oldu. Az biraz daha mesafe.
Şu an bombardımana uğratırım.
Nasıl?
Şu an bombardımana uğratırım. Anlayamazlar hiçbir şey. Yok, kullarım olur.
Mesela. Çok yakın oldu hocam. Biraz daha mesafe. Kol mesafesi. Kol.
Böyle olabilir, değil mi? Bu da olabilir.
Hocam şöyle oldu.
Bak bu da olabilir. Bu daha tehlikeli.
Kol mesafesi. Uzak.
Mesafe arttıkça bak. Bak söyleyeyim. Mesafe işte şu an ne yaptık biliyor musun?
Çok yakın olunca şu kol mesafesi.
Az önceki ilkeleri fark etmez.
Tam şu şekilde.
Buradan da bir şey olmaz. Burada ne yaparsın? Kıyıya alırsın. Ben az önceki ilke bir tek şurada geçerim. Burada geçemem.